Arkadaşlar felaket dolu yağıyor.
Hamurumuz tamamlandı. İstediğimiz kıvam bu şekilde.
Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bak bir tane takım patlatmış gitmiş bu.
Ha, baştakinin takımını patladı.
Aynen, aynen.
Yayın içine yaptığımız hamuru takıyoruz.
Gökkuşağı çıkmış şuradan, görünüyor, görünüyor mu bilmiyorum.
Şimdi malzemelerimizi göstereyim.
Bence iade et gitsin ya.
Aynı bu yumurtalı olabilir.
Dünden beri iki tane almışlar. Biz gelir gelmez e, balık aldık ikisini. Limit altı olduğu için iadesini gerçekleştiriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, yine aynı meraya geldik. Güzel bir yer. Hava biraz bozuk. Çadırımızı kurduk. Güzel bir kamp ateşi yakacağız. Oltalarımızı atacağız.
Her şey hazır. Oltalarımızı kuracağız biraz sonra. Arkadaşlar özellikle bu video için rica ediyorum. Ee, videomuzu beğenirseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzun daha geniş kitlelere ulaşması için desteğinize ihtiyacımız var. Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, buraya iki eniştem ve iki yeğenimle geldik.
Gel.
Samet ve Ahmet.
Gel abi.
Ahmet'le geldik. Evet, kilimi saracağız buraya. Şimdilik görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Ha?
İlk balık geliyor.
Neyse, bu da böyle kaçar.
Kepçeyi unuttuk hakikaten ya.
Evet. Evet.
Dur dayı. Evet, çok güzel bir balık daha. Şöyle. kırk santim üzeri balık güzel ha.
Hı hı. Güzel tasmaladım ha. Abi kırk üç santim var. kırk beşe yakın hatta. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, dayım yine aldı. Dayım boş durmuyor.
Kırık oltayı aldım arkadaşlar.
Balıklar kırık oltamda.
Ahmet ha o burada.
Uuu.
Tamam dayı sen sarma sarma, git o tarafa git.
Sarmaktan
Üstünden geç, üstünden gel, üstünden geç. Demin benim de aynı oldu. Şunun üstünden geç direkt. Hatta hiç sarma. Zaten.
geldi abi.
Oo, bu büyük.
Hey maşallah. Bir, iki. Arkadaşlar benim elim yirmi üç santim. Bu kırk yedi santim.
Balık.
<laughs>
Aynen.
Ağzıma taş doldu. Hadi be koçum dur. Hamurun etkisini bir kez daha görüyoruz. Bu tarifi kesinlikle kaçırmayın. Bir dahaki videoda tarifi paylaşacağız. Bakın takım böyle arkadaşlar. Hamuru döşüyoruz. Buraya da ekmeği koyuyoruz.
Evet. İyi balık geliyor de.
İyi geli de nasıl çekeceğiz?
on numara balık geliyor.
Nasıl çekeceğiz?
Aynen.
<laughs> Şimdi arkadaşların kepçe alayım da geleyim.
Ay nerede balık?
Kepçe var mı kepçe?
Çok da büyük değilmiş.
Ha?
Çok da büyük değilmiş.
Samet bu niye
Bu ne?
böyle şiş?
Yumurtalı mı acaba?
Yumurtalı olabilir mi? Bence iade et gitsin ya.
Gece Aynen, bu yumurtalı olabilir. Yani aslında üreme dönemleri de geçti ama.
Baksana müthiş şey ya. Çıkart da detaylı bakalım.
Ahmet Bey veteriner mi çağırmalı?
Arkadaşlar takımımızı gösterelim şimdi. Şu şekilde gördüğünüz gibi yayın içine yaptığımız hamuru takıyoruz. Şöyle iyice oturuyor. Ucuna da şöyle on beş yirmi santimlik bir köstek yetiyor yani hiç uzuna gerek yok. Ucuna, en uca da iğneye Gördüğünüz gibi ekmek içi takıyoruz. Yani neden ekmek içi derseniz çok güzel tutuyor. Hani kolay kolay çıkmıyor.
İğnenin ucunu açık bırakıyoruz arkadaşlar. Çünkü ekmek içi suyu yiyince e, taş gibi oluyor ve balık e, yediği zaman iğneye takılmıyor.
Aynen şu şekilde bırakıyoruz. İğnenin ucunu kesinlikle kapatmıyoruz. Takım bu. Çok basit bir takım. Çok basit bir şekilde bu da balığımızı tutabilirsiniz.
Hamurun tarifini de özellikle vereceğiz.
Aynen, hamurun tarifi <laughs> önemli. Bayağı bir güzel.
Şurada arkadaşlar var, mısır atıyorlar. E, dünden beri iki tane almışlar. Biz gelir gelmez e, balık aldık iki tane.
Kepçemizi de unutmuşuz ne yazık ki. Böyle bir trofe gelse ne yapacağız?
Diğer arabada kalmış aynen. Trofe gelse artık ne yapacağız bilmiyoruz.
Vallahi atayım. Sen sollu mu attın, sağlı mı? Düz at.
Düz attım.
Aha. Aha.
Of. Tasmala Samet.
Tasmaladım.
Arkanda olta var, dikkat et.
Bari bu çıktı.
Takarız abi.
Mi bu?
Yine. Baba çıktı işte. Büyük değil herhalde ama. Yorgofu atıyor. Ne atıyor?
Hadi inşallah büyüktür ha. Ama bundaki de ip ha. Dikkatli çekmemiz lazım yoksa kopar.
Ya kayaya sürtmese sağlam da.
Yo, su üstünden geliyor gibi.
Aynen.
Gerçi ip ya patlatabilir.
Sola gitti ha.
Oo,
Hay maşallah.
Ay maşallah. İki takım var.
Aynen.
Bak bir tane takım patlatmış gitmiş bu.
Ha, başkasının takımını patlatmış.
Aynen, aynen. İyi, bunu tutmamız güzel oldu.
He.
Gayet şık bir sazan.
Güzel mi? Ava devam. Nasıl Türk adamı görürsen. Emin ol iyi balık gelir ha. Adem abinin nasibini görürsen dayı.
Biliyor musun? Normal.
Balık gelsin.
Ama oynak olduğu yerde balık çok oluyor.
Hı hı.
Ama boş değil.
Küçük balık.
Hmm.
Çok büyük herhalde. Aynen dayı.
He? Aldın mı?
Büyük büyük.
Vay maşallah. Ali bak sakın bağlanmıyor. Kurban olayım.
<laughs>
Büyük mü?
Büyük.
Geldi geldi. Aldım. Güzel oldu.
O nasıl vuruyor ya?
Ha.
Abi.
Oo. Gel buraya gel. Gel. Abi dışarıya koyak iyi oldu bence. Hay maşallah subhanallah.
Samet.
on birinci geldi hadi.
Samet bunu da çekiyor.
Çay içemedim.
O sana kadar bir tane fazla oldu. Kaçın millet oldu.
He.
Aha kaçın bak.
Ötekini de soracağım.
Tamam.
Balığımız.
Kaçın.
Kaçan balıklardan bir tanesi olabilir.
Kaçan balıklar.
Ali.
Buyur abi.
Ali.
Buyur abi.
Üç tane kul vallahi oku, bir tane de felak.
Aynen.
O dibinde orada orada harika ha. <laughs> Sağın da hemen dibinde de o.
Ne? Sana ondan uğraşsan dedim onun seçimi.
Şey geldi herhalde.
Samet Oltay takımı kopardı.
Baba abu.
Gel, gel. Gel, gel.
Çok güzel sazan ha.
Hmm.
Ay maşallah maşallah subhanallah.
Balık abi.
He?
Küçük balık. Yoksa sazan yok.
Yok sazan lan lan.
Niye böyle keskin olmuş?
Ali bizim tuttuklarımız herhalde he. Ali.
Hı.
Bizim şey ettiğimiz he ulan.
Ahmet gel.
Getir abi.
Hay maşallah. yirmi üç.
Yok değil.
Limit altı olduğu için iadesini gerçekleştiriyoruz. Bunun ağzı yamulmuş neyse ya.
İşte ondan diyen ben hiç tuttunuz mu ne?
Baksana. Ya bu hastalık falan bir şey olmuş.
Açırsın.
Küçükleri salalım ki büyükleri alalım.
Uuu.
Tamam. Çıktı.
Çıktı mı, kopardı mı?
Aynen yayla beraber gitti. Yere takmıştı çünkü.
Hadi be. Evet. Hemen bir balık daha.
Ver kalama vereceğim.
Oo, çok güzel balık. İşte balığımız. Hadi rast gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar,
Makasını
oturmaya devam ediyoruz. Balık biraz seyrek.
götüren bunu değişecek.
Hamur çok dehşet iş yapıyor.
Bunu birazdan kaçıracağız.
Hamurun tarifini vereceğiz tabii ki. Mutlaka bizi takip etmeye devam edin. Evet, eniştelerimle geldim. Adem abim burada oturuyor. Oğlu Ahmet. Hep beraber güzel bir kamp tadında av yapalım istedik. Ama balık şu an çok seyrek. Bayağı bir seyreldi. Yani sabah iyiydi de şimdi bayağı bir seyreldi. Bekliyoruz. Yine de vuruşlar var. Takımlarımız müsait olmadığı için ciddi kaçırmalar yaşıyoruz. Ama inşallah önümüzdeki sezona bomba gibi girmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar durum aynı. Çok takım zayiatı verdik. Suyun dibi çok kayalık, çok takıldı. Elimizde kalan malzemelerle artık devam ediyoruz. Hava çok kötü. Yağmur devam ediyor. Biz birazdan çadırımızda çay içeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar felaket dolu yağıyor. Çadıra sığındık. Önce Allah'a sonra çadıra. Hava çok kötü. Bakın karşı dağlar görünmüyor. Allah sonumuzu hayır eder.
Çok şükür kabus dolu bir havadan sonra bir parça güneş açtı ama sonrası yine bulutlu.
Sabah güneş doğmadan, balıklar oynamadan, bir selam ver oradan, dostlarla suyun
Takımlarımızda pek bir şey kalmadı. İki takım attık. Gökkuşağı çıkmış şuradan, görünüyor, görünüyor mu bilmiyorum.
Sabah akşam suyunda, göllerde, barajlarda, denizde ve kaplarda, balıklar kırık olta.
Çok güzel bir manzara var şu an.
Atalım oltaları, kuralım sofraları, çay demlensin ocakta, biz keyfimize.
İnşallah balıklarla dönüş yaparız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Avımızı sonlandırmak zorunda kaldık. Hem takımlarımız eksildi hem e, hava çok kötü bozdu. Yani bozuk hava devam ediyor. E, avımızı sonlandırdık. İstemeden sonlandırdık. E, vuruşlar devam ediyordu. Şimdi evimize gidiyoruz. E, hep beraber e, Samet arabayı kullanıyor. Takımı nasıl kurulduğunu gösterdik. Balıkların nasıl geldiğini gösterdik. Dikkat ettiyseniz yan tarafta adamlar e, geceden beri iki tane tutmuş, üç tane tutmuş. Biz gelir gelmez kaç tane tuttuk. Yani efsane bir hamur, efsane bir tarif ve sistem de güzel. Basit ama etkili bir sistem. Meraya zaten balık olmasa da biraz atıp çektikten sonra e, meraya balığı çekiyorsun. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sorularınız, görüşleriniz ve düşünceleriniz varsa e, yorumlara ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar şimdi e, hamurumuzu yapacağız. E, bayağı bir istek geldi, soru yöneltildi, anlattık ama biz yine en iyisi bir çekelim, gösterelim daha iyi olur dedik. Şimdi malzemelerimizi tanıtalım. İlk arpamız var. Eğer arpa ununuz varsa daha iyi. Yoksa biz arpa bulabildik. Arpamız var, vanilyamız var, yumurtamız var, buğdayımız var. Son olarak buğday unumuz var. Bunlara ek olarak mısır unu da ekstradan katabilirsiniz. Şu an elimizde yok, gösteremedik. Normalde biz bunların üç dört katı, yani üç dört yumurta, dört paket vanilin, bunları da aynı ölçekte artırarak yapıyoruz. Şu an e, sırf gösterilmek amaçlı bir hamur hazırlayacağız. Onun için az malzemeden yapıyoruz. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Malzemelerimizi tanıttıktan sonra arpamız var arkadaşlar. Dediğim gibi arpa ununuz varsa hiç bu işe girmeyin. Ama bizim olmadığı için arpamız var. Arpayı bir yirmi dakika yarım saat kaynattık. E, bu şekilde suyuyla birlikte rendeden geçireceğiz. Aynı şekilde e, kaynamış suya buğdaylarımızı attık. Bunlar da yumuşadı. Hem arpayı hem buğdayı gördüğünüz gibi şimdi suyuyla birlikte Rendeden geçireceğiz. Bayağı bir yumuşadı. Şimdi arpamızı da katıyoruz. Gördüğünüz gibi sularıyla birlikte, çünkü ekstra dışarıdan su kullanmak yerine bunları kaynattığımız sularla birlikte yapmak daha iyi oluyor. Kokusu vesaire hepsi içinde oluyor. Buğdayımızı, arpayı attık. Olabildiğince ezeceğiz şimdi bunları. Rende işimiz tamam. Hamur işine geçiyoruz. Vanilyamızı da kattık. Yumurtamızı içine. Ezdiğimiz buğday ve arpayı biz çok ezemedik. Malzeme çünkü az olduğu için siz biraz daha çok malzemeyle yaptığınız zaman zaten ezilecektir. Bir iyice de sıcak suda bekletmeyi, arpayı da kaynatmayı unutmayın ki arpa ununuz varsa yine tekrarlıyorum. Arpayı bu şekilde yapmaya gerek yoktur. Hamur dağıldıkça arkadaşlar bu gördüğünüz buğday taneleri suda güzel etki yaratıyor. Yani acayip balık toplanıyor. Basit bir yöntem ama inanılmaz balığı çekiyor. Yaptığımız hamur birçok merada işe yarayacağını düşünüyoruz. Çünkü içinde buğday kullanıyoruz, arpa kullanıyoruz. Zaten vanilya hamurda olduğu zaman ciddi manada güzel etki yaratıyor, koku yaratıyor. Balığı direkt çekiyor. Biz gittiğimiz merada da başka arkadaşlar da vardı. Geceden beri duruyorlardı ama henüz bir e, aksiyon yaşamış, yaşamamışlardı. Biz git, gider gitmez altı yedi tane e, balık aldık. İçinde saldığımız da oldu tabi. Ama bu da işte hamurun etkisi. Mutlaka denemelisiniz yani. Basit dediğim gibi çok zor uğraştırıcı, imkan zorlayıcı bir iş değil. Ama bu kadar da etki yaratıyorsa denemenizi tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Yoğuralım. Zaten bunu biz normalde sadece yaya takıyoruz. Yine iğneye ekmek takıyoruz. Çünkü ekmek gerçekten güzel duruyor. Balık öyle bir iki dokunuşla kopartamıyor, hemen alamıyor. Uzun sürede duruyor yine. Balık hamura geliyor. Ucundaki de ekmeği görünce hiç affetmiyor yani. Emin olun çok verim alabileceğiniz bir yöntem. Arkadaşlar mısır unu bulduk. Mısır unumuz da varmış. Böyle az bir şey kalmış. Bunu da katacağız. Çünkü mısır ununun da kesinlikle sazanda etkisi var.
Biraz unumuz fazla olmuş olabilir ama iyice yoğurunca. Bu arada bu tarifi de biz Adada Bir Gün kanalı olan Onur abiden aldık. Dayım almış. Kendisiyle görüşmüş. O sağ olsun tarifi vermiş. Çünkü Mera'ya o da hakim. Sağ olsun bu tarifi bizle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buradan tekrar kıvamımız bu şekilde oluyor. Buğday tanelerini görüyorsunuz. Zaten arpanın, vanilyanın kokusu gerçekten <laughs> efsane geliyor. Bu hamuru bu şekilde göstereyim zaten. Şu şekilde yaya takacağız. Yani bunun birazcık yapışkan olması bence daha iyi. Daha güzel dağılıyor ve dağılıp eridiği zaman da bu buğday taneleri suda iyice yayılıyor ve balığı direkt çekiyor. Yani inanılmaz çekiyor. Siz de videolarımızdan görüyorsunuz. Hani orada rastgele gidip belki bir iki tane tutarsınız ama bunu kullandığınız zaman inanılmaz balık çekiyor. İnanılmaz sayıda vuruşlar, balıklar alıyoruz. Ki trofeler de zaten kendini gösteriyor. Hamurumuz tamamlandı. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Ee, daha iyi dağılabilmesi için tam bir hamur kıvamında olmasına gerek yok. Bu şekilde hafif böyle şöyle göstereyim elimle. Tam bu kıvamda kalması daha iyi oluyor yay için. Güzel dağılıyor. İçindeki buğday taneleri güzel dağılıyor. Sizler için hamuru yaptık. Siz de videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.